O psikoloji öldürme psikolojisi oluyor artık yani. Dayak yemesi de eğlenceli aynı zamanda.
Senin bu siklet büyüme hepimizi yordu. Günün sonunda bir Survivor durumu vardı. Adam hayatta kalmaya çalışıyordu sadece.
Orada bir talihsizlik oldu arkadaşlar.
Her sizden bahsetsen.
Tek.
Vendetta yeni podcast'ine hoş geldiniz. Ee, biraz önce Yakup'laydık. Sadece <laughs> farklı bir gün değil, on beş dakika arayla devam ediyoruz. Yanımda herkesin bahsettiği maçını dört gözle beklediği Bünyamin var. Hoş geldin Bünyamin. Bünyamin Akyel.
Hoş buldum arkadaşlar. Öncelikle burada bulunduğum için çok e, memnunum ve heyecanlıyım.
Şöyle, e, tabii on beş dakika önce zaten izleyenler görecek. E, Yakup senin yerine bol bol konuştu. Sana, senin rakibin hakkında da konuştu.
<laughs> Evet.
Hani e, buradan Mahsun Şehzade'yi istediğimizi söyledik fakat bir üzücü haber geldi. E, Ümit hocamız aradı. E, Mahsun'un Tayland planı vardı. Bir Tayland kamp planı vardı. Onu iptal etmeye çalışıyorlardı. Fakat sponsorları tarafından bilet alındığı için ma- iptal edemedi. Ama dedi ki ben Bünyamin maçını iple çekiyorum. Bünyamin'e dövüşmek istiyorum. Bir sonraki Vendetta'ya ben Bünyamin için hazırlanmak istiyorum dedi. Buradan e, Bünyamin maçına bir meydan okudu. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Tayland olayı benim için çok büyük bir şanssızlık oldu. Çünkü ben de bu maçı iple bekliyordum yani. Yaptığım antrenmanlar olsun, girdiğim maçlar olsun, Mahsun Şehzade olsun, o da aynı şekilde yaptığı antrenmanlar, girdiği maçlar olsun. İkimiz de deneyimli iki sporcuyuz. Ee, aramızda hiçbir şey yok. Ee, kötü bir olay yok. Sadece buradan bunu söyleyeyim. Efendice güzel bir maç olsun. Söylemek istediklerim bu kadar.
Şimdi şöyle e, bir kamp süreci geçiriyorsun Bünyamin.
Evet.
Bu önümüzdeki yirmi dört Ocak'taki Vendetta'da beraberiz.
Evet.
Dövüşeceksin. E, tabii şöyle bir şanssız olaylarda da karşılaşıyoruz. Rakip, rakip sıkıntısı yaşıyoruz senin hakkında. Çünkü şöyle e, Bünyamin'i hangi rakiple eşleştirsek iki gün sonra bir şekilde iptal oluyor. Bunun sebebi ya sakatlık oluyor ya da Bünyamin'i izliyorlar herhalde amatör <laughs> maçlarını vesairesini. Çünkü Bünyamin biliyorsunuz ki pro maçlarda şu anda bir sıfır e, durumunda. E, amatör maçları çok fazla ciddi şekilde var. Tabii her amatör maçında da bir on kilo siklet yüksele yüksele devam ediyorsun.
Evet. Şimdiki hedefim zaten yüz on beş kilo hedef koymak. Çünkü E S C'deki heavyweight sikleti bu. yüz on beş. Ee, hayallerim Aspinall'le dövüşmek. Aspinall var hedefimde. İnşallah her şey yolunda giderse Aspinall'la bir V S'miz gelecek.
Devam et.
İnşallah. Şimdi burada büyük konuşmak istemiyorum. Çünkü büyük konuşan büyük lokma yer arkadaşlar. O yüzden Allah büyük. Biz çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah Diğer insanların da kültürlerin, e, ülkelerdeki insanlar gibi onlar kendi sporcularını destekliyorlar. İnşallah bizi de destekleyen olur kendi ülkemizden. Çünkü şöyle bir durum var. Hep bir birbirimizi aşağı çekme çabasındayız. Hayırdır yani. Siz oradasınız, biz buradayız. Kafesin içinde dövüşen biziz. Siz orada bok bok konuşuyorsunuz, biz burada icraat ediyoruz. Ama siz de oradan boş boş götünüzle göbeğinizle oturmakla olmuyor o işler yani. Gelin de hodri meydan yani o kafe, kafesin içine girin. Altınıza sıçarsınız yani. Anlatmak istediğim bu kadar.
Bu arada Bünyamin şöyle, e, benim çok ciddi bir şekilde ilerinin yıldızı olarak gördüğüm bir kişisin. Bunu ciddi söylüyorum hani.
Teşekkür ederim.
E, çünkü ciddi anlamda siklet yükseldin ve bu sikleti yükselirken de şu şekilde yükseldin. Tamamen kamp süreçlerin, idmanların sürekli seviye artıyor. Sürekli kendini çok geliştiriyorsun. Bütün antrenman partnerlerin de aynı şeyi söylüyor. Hocaların da aynı şekilde. Farklı yerlerde kampa gittin. Sırbistan'da farklı yerlerde idman yaptın. Buralarda da aynı biz e, yorumları aldık Bünyamin hakkında. Hani ciddi bir şekilde geleceğin yıldızı potansiyeli görülüyorsun.
Allah'ın izniyle.
Ee, ben de olacağına yüzde yüz eminim bak. Şaka yapmıyorum burada, yüzüm burada. Arkanda da her zaman söylüyorum. Ee, Bünyamin, Vendetta'da dövüşeceksin. Şu anda kamp sürecinde ne yapıyorsun? Ne, nasıl geçiyor? Neye önem veriyorsun kendine?
Şimdi şöyle, kamp sürecimde zaten haftanın yedi günü antrenman yapıyorum. Bir günde hafif bir koşuyla depar, interval koşuyla sonlandırıyorum. Pazartesi günleri yani güreş, B C C ve M M A yapıyorum. üç saat ard arda antrenmanımı yaptıktan sonra eve gidiyorum, dinleniyorum. Sabah altıda kalkıp işe hazırlanıyorum. Aynı zamanda sanayide çalışıyorum. Makine C N C tornacıyım.
Doğru.
Ee, o soğuğun altında çalış-, çalışırken zaten sürekli antrenman hevesi oluyor. O ateş oluyor içimde. O tezgahın başında parmaklarım dona dona çalışırken bile. Allah razı olsun, Mustafa abim de bana sahip çıkıyor. Semih abim de aynı şekilde öyle. Semih Geçer Gallardo Grup. Mustafa abim Deyas Mühendislik. Şimdi yeni projeye başladılar Mastron diye. O şekilde sabahları sanayiye gidip soğuğun altında çalışıyorum. Akşamları da üç saat antrenman yapıyorum. Salı günleri de öyle. Çarşamba da öyle. Perşembe de öyle. Cuma günleri de öyle. Her dakika online'ız yani. Yani o şekilde ilerliyoruz de işler. Şöyle söyleyeyim. Zengin bir yerden veya semtten gelmedik. Hepimiz gecekondu bebesiyiz. Ankara Altındağ Gültepe doğumluyum ben. Oradan geldim. Allah'a şükürler olsun da şimdiye kadar kendimize eğittik. Güzel antrenmanlar yaptık. Buraya kadar geldik yani.
Ya şöyle, ben ciddi şekilde senin kendini geliştirmeye çalıştığın her seferinde farkındayım. Sadece şeyden bahsetmiyorum, idmanlardan bahsetmiyorum. Ee, yabancı dil konusunda da kendini geliştirdin. Hani çünkü hedeflerimiz büyük. Yurt dışında farklı platformlarda gerçekten ciddi şekilde bizi temsil etmek istiyorsun. E biz bunu da e, her zaman işte Bünyamin'le hem antrenmanlarda beraberiz hem de kariyer planlarken vesaire yaparken Sağ olsun hani biz dinliyor. Biz de elimizden geldiğince birlikte çalışmaya çalışıyoruz onunla. Ee, o yüzden de hani şöyle söyleyeyim. Dil konusunu vesairesini her şeyini yapmaya çalışıyorsun. Ne eksikliğin varsa onu tamamlamaya çalışıyorsun. Odaklanmaya çalışıyorsun. Ee, Sırbistan'a gittin. A D C C'de altın madalyayı aldın.
Evet.
Hani e, Jiu-Jitsu'nun olsun, ayaktaki zaten Muay Thai'nin dövüşünü herkes farkında. Hani e, bunu başka eksiğin ne olduğunu düşünüyorsun? Var mı bir şeyin?
Yani şöyle söyleyeyim öncelikle. Hala çok eksiklerim var. Hayatım boyunca her dönem böyle olacak zaten. Sürekli eksik, eksiğim, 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 eksiğim.
Doğru.
Tamamladım, tamamladım deyip kendimi rahata çıkartırsam zaten dövüşemem. O rahata alıştıysam artık emekli olurum zaten. Sürekli bir eksiğim var. Sürekli, sürekli, sürekli. Bunları aklıma yazıyorum. Hatta bazı gecelere psikolojim çok bozuluyor. Bu eksikle alakalı çalışmaları da yapıyorum. Aynı zamanda güreş antrenörüm Ruslan Arslanger'e ve Selin Kozan'a da teşekkür ederim buradan. İkisi de güzel bir şekilde eksiklerimi tamamlıyorlar. Ee, bu şekilde ilerliyor işler. Tam her zaman tamam demeyeceğim. Sürekli bir eksik, eksik, eksik. Yenildiğiniz maçlarda da o eksikleri arayacaksınız. Misal ben yani benim bir altı ay askerlik sürecim oldu. Hatta altı aydan biraz daha fazla. Şu şekilde anlatayım. Ee, askerde R D M'ydim ben. <laughs> Evet, altı aydan fazla yaptım. Askerliğimi yaptıktan sonra da zaten bir psikolojik sıkıntılarım, dönemlerim oldu. Ama bunların hiçbiri bahane değil.
Doğru.
Hiçbiri bahane değil, hiçbiri bahane olarak sayılmaz. Ee, Türkiye Şampiyonası'na girdim askere gittik, e, gittikten sonra. Hemen bir iki hafta geçti. Zaten hemen Türkiye Şampiyonası'na girdim. Hiç hazırlanmadım. Çünkü hazırlanmaya gerek yok. Amatör maç yani. Burada ben tecrübeleneceğim. Yani çünkü karşımdaki adam da Türk yani. Türk Türkiye düşman olmaz yani. O kadar yani dövüşsek de kafeste sonunda birbirimize sarılıyoruz yani.
Biraz da hani tabii ki de muhabbet ediyoruz, eğleniyoruz, Türkiye M M A hakkında konuşuyoruz ama sizi birçok çocuk takip ediyor. Hani ben birçok Instagram hesabı görüyorum işte sıfır günden işte şu organizasyona hazırlanıyorum birinci gün vesaire. Yani bu çocuklar için bir yol çizgisi var vesaire var ve hepsi yokluktan geliyor.
Tabii tabii.
Yani birçok imkansızlıktan vesaire geliyor.
Aynen.
Sen de bunlardan birisin zaten. Dile de getiriyorsun, ister istemez getiriyorsun. Hani bu çünkü senin bir gerçeğin. Hani e, bunlardan uzaklaşmak için, bunlardan daha iyi bir kaliteli yaşam için çalışıyorsun.
Aynen.
Peki hani şunu merak eden için küçük çocuk arkadaşların, kardeşlerin, çünkü aynı zamanda küçük çocuklara eğitim şey de veriyorsun, ders de veriyorsun.
Aynen öyle.
P T dersleri vesaire veriyorsun. Bir çocuk M M A'ye başlamak için hani ne yapmalı, nereden başlamalı, nasıl ilerlemeli? Hani birazcık böyle onlardan bahsetsene, arkadaşların şey olsun.
Tabii ki. Arkadaşlar öncelikle kişinin kendisini geliştirmesi için öncelikle şu kafa yapısını değiştirmesi lazım. Çünkü her şey antrenman dövüşle olmuyor. Zaten dövüşün yüzde doksan dokuzunu diyorum bak, yüzde doksan dokuzunu mental ve kafa yapısı.
Zekilik, çalışkanlık. Bu önemli. Oyun planını kurman lazım. Ne yapacağını bilmen lazım. Yoksa random şekilde ilerlersen zaten sen burada amatörsün. Amatör şekilde kalacaksın. O yüzden full paso maçlara girip kendinizi geliştirmeniz lazım. Sigaradan, alkolden, uyuşturucu maddelerinden kendinizi uzak tutun. İğrenç arkadaş ortamlarınızdan kendinizi uzak tutun. Yani bu tarz ortamlarda bulunmak bile sizin yani kafa sağlığınızı, mental sağlığınızı bozar. O yüzden hayatınıza kendinize odaklanın ve kendinizi geliştirebileceğe inandığınız arkadaşlarla beraber sohbetiniz, muhabbetiniz olsun.
Ben bunu zaten ciddi şekilde dikkat ettiğini de biliyorum. Yani bu çevre muhabbetine hep zaten gelirsen bu ciddi şekilde de hep düşüyor. İşte şu geldi, uzaklaştırdım yanından. Bu geldi, ondan kaçtım. Sürekli muhabbetler dönüyor yani. Ee, öncelikle sen çevreni değiştiriyorsun. Bu çevreni değiştirmenin sebebi de e, kendini doğru çevreyle işte, işte Ruslan'dır, Selim'dir, İbrahim'dir vesaire.
Aynen öyle.
Kendini spora adamış insanlarla, zevktir vesaire. Bunlar senin yakın arkadaşların çoğunlukla. Hani e, bunlarla kurup yola bunlarla devam ediyorsun.
Öyle.
Çünkü hepsi senin kafanda. Hepsi bu M M A sporunu profesyonel bir şekilde yapmak için birçok fedakarlığı kabul etmiş.
Aynen öyle.
El, yani yapamayacakları e, fedakarlık olmayan insanlar. Bir kere bu yolda devam ediyorsun. Tabii ki de arkanda hani yine isimlerden bahsettim. Mustafa Hoca, Semih Geçer ve e, onlardan bahsettim. E bu insanlar da zaten senin her zaman arkanda. Her zaman sana destek veriyorlar.
Allah razı olsun.
Sen de bunun karşılığını bin ve kat ödemeye çalışıyorsun. Onun da farkındayım hani. Peki biraz bundan uzaklaşalım. Biraz da eğlenelim hani.
Olur.
Ee, senin bu siklet büyüme <laughs> vesaire hani hepimizi yordu. Çünkü birlikte antrenman yapıyoruz Bünyamin'le. Ee, ben ilk zamanlar Bünyamin'i sürekli rol ederdik. Hatırlıyorsun ilk ben başladığım zaman sen daha eskidin benden. Sonra ben sana yapamamaya başladım. Ee, bunun sebebi hani senin sürekli siklet yükselmen ve gerçekten ciddi bir şekilde teknik farkı koyman. Hani peki bir dövüşte en çok neye güveniyorsun? Şimdi önümüzdeki Vendetta'da beni kafese koyduğunuz anda benim şu şu şunlarım çok iyi diyebileceğin şeyler ne?
Güvendiğim tek şey, sadece tek bir tek şey var. Yürek. İnsan yürekle dövüşür. O yürek olmadıktan sonra korkarsan zaten işler sıkıntı. Yürek dövüşü yönetir.
Yani korkmadığını biliyoruz. Geçen maçta çok
Evet, orada bir talihsizlik oldu arkadaşlar.
talihsizlikten bahsetsen.
Tekrardan özür dilerim rakipten de. Hiç sportmence bir davranış değildi yani, haklılar. Ya şimdi şöyle bir şey oluyor. Ben bu işi o kadar çok istiyorum ki, o kadar çok gözyaşı döküyorum ki, o kadar çok emek veriyorum ki. Yani orada ister istemez yani giriyorum o kafesin içerisinde maçı bitirme isteği oluyor ve orada bir kontrol oluyor. Yani gözüm dönüyor artık hiçbir şey. Çoğu zaman maçlarımda böyle zaten arkadaşlar.
Yani kafese adım mı attığım an o psikoloji öldürme psikolojisi oluyor artık yani.
Ama bunu dengelemek lazım mı?
Savaşma Evet, dengelemek lazım. Kesinlikle lazım. İşte daha onu da çözmeye çalışıyorum.
Tecrübe ettin aramızda.
Öyle, aynen öyle. Tecrübe ediyorum. Bolca maçlara gireceğiz. Bolca inşallah ülkemi temsil edeceğiz. Hep beraber ben, kardeşlerim, özellikle takım arkadaşlarım olsun. Beni yarı yolda bırakmayan takım arkadaşlarım.
Evet.
Ruslan abi olsun, Zekeriya olsun. Zekeriya benim çocukluk arkadaşım. Aynı mahallede doğduk, büyüdük. İbrahim abim olsun, Cengizhan abi olsun. Cengizhan abi çok teknik bir kickboksçu. Aynı zamanda estetik on numara.
Estetik dövüşüyor.
Hayatımda gördüğüm en teknik kickboksçulardan biri yani.
İnanılmaz keyif veriyor izlerken.
Çok iyi. Dayak yemesi de eğlenceli aynı zamanda.
Gelin yiyin diyor. Ay bu arada Cengizhan'ın dövüşeceği One Piece'te karşı aynı şekilde stillerde. Mükemmel bir maç izleyeceğiz. Hani bu, hani bu şey yapalım.
Harika. Harika maç olacak. O zaman Cengizhan abinin maçını kaçırmayın.
Şimdi eski maçının biraz önce biraz hızlı geçtik. iki saniye önce ama ben biraz bahsedeyim.
Tabii tabii.
Ee, rakip Brezilyalı bir rakipti. Çok eğlenceli bir adamdı. Ama günün sonunda bir Survivor durumu vardı. <laughs> Adam hayatta kalmaya çalışıyordu sadece. Şöyle bir durum oldu. Ee, Bünyamin maça çıktı ve var gücüyle saldırmaya başladı. Hani adam alamayacağını anlayınca o da bir kendini yere bıraktı ve hani arkamı döneyim de beni boğsun R N C ile bir beklentisi vardı. Bünyamin dedi ki ne R N C'si? <laughs> Buraya dövüşmeye geldik, buraya şov yapmaya geldik deyip vurmalara devam etti. O vurmalar tabii ki de bir iki illegal dirsekle gelince maç orada hemen bir sonlanmak zorunda kaldı çünkü adamın hayatına gasp etti. <laughs> Biraz da böyle oldu. Hani burada hani böyle bir şey gerçekleşti ama tabii ki de bu tecrübeyle olacak şey. Zaten sen bunu tecrübe ettin. Bir sonraki maçında bunu dengeleyeceğini yüzde yüz eminim.
Aynen öyle. Çok pişman oldum zaten. Hiç sportmence bir davranış değildi. Ben de zaten orada şey yaptım ama dediğim gibi arkadaşlar kontrol edemedim kendimi. Yani kontrol dışıydım. Yani bu işi çünkü çok istiyorum yani. İnşallah Allah'ın izniyle bizden de güzel bir dövüşçüler çıkacak. Tabii ki ülkemizdeki adamların hepsinin arkamızda olması süreciyle. Bizi kuyuya çekmeye çalışmayın da biraz destekleyin yani. Yensek de.
Doğru söylüyorsun. Ben de buna katılıyorum. Hani bu biraz da şöyle bir şey var. Hani maça çıkarken kontrolsüz olmanın ana sebeplerinden bir tanesi şu oluyor aslında. Oyun planını çok iyi aslında kafanda kurmamak oluyor. Bu da sen sahaya çıkarken aslında agresifleştiriyor biraz seni. Hani çünkü bir anda şey, yönünü bilmeyen futbolcu gol sevinci gibi bir anda şey yapıyorsun.
Aynen.
Ama tabii ki de bu tecrübeyle daha da büyüyor. Bir sonraki maça oyun planıyla çıkmaya başlıyorsun. Daha farklı analizler yapıyorsun kendince. Bunu da yaptığında biliyorum. Antrenmanlarından biliyorum hani. Eksiklerini tamamlamaya çalışıyorsun. Köşeyi dinlemeye oynuyorsun. Hani bunu da çalıştığını biliyorum. Ee, o yüzden hani Bünyamin şu konuda katılıyorum. Destekleyin arkadaşlar. Siz destekledikçe onlar da maçları, e, profesyonel maçlarda kendilerini göstersinler ve sizinle sürekli bu yeni organizasyonda bulsunlar. Hani Ben senden çok ümitliyim. Sen hepimizin yıldız adayısın. Hani bir şey daha dayanacağım.
İnşallah. Tabii tabii.
Çünkü bu da mutlaka konusu geçecek.
Tabii canım.
Ee, amatör maçlarda bir mağlubiyetim var diye biliyorum. Bu da Mertcan Çayır. Evet.
Mertcan kardeşim.
Mertcan da bu arada e, önümüzdeki Vendetta'da e, Khabib Gazi ile birlikte dövüşecek. O da bizimle beraber. E, tabii ki de şimdi
Ben Mertcan'ın alacağını, alacağına kesinlikle inanıyorum zaten yani.
vallahi hani şöyle söyleyeyim, çok mükemmel bir maç olacağım ben eminim. Çünkü Khabib de çok iyi, Mertcan da çok iyi. İkisinin de yeri. Bu arada Mertcan biraz daha jiu-jitsu'ya yönelmiş bir insan. Khabib de biraz güreşçi şeyi e, bir arkadaşımız. Güzel bir maç olacağını yüzde yüz eminim. Ama tabii ki senin şu yorumunun altına şey gelecek, hani Mertcan maçı bir daha olur mu diyecekler. Ben orada şu açıklamayı getireyim.
Ya
Ciddi bir siklet farkı oluştu artık. Hani sizin o zamanki dövüşünüzde kaç kiloydu herhalde? seksen dört müydü o?
ben o dövüşlerde doksan üçte mi ne dövüşmüştük herhalde. Aynen o.
doksan üçte oldu. Sen şimdi yüz on beşe çıkıyorsun. Hani ciddi bir siklet farkı oldu.
O da
O yüzden hani e, ileride ne olacağı bilinmez.
Şimdi şöyle bir şey var. Zaten tekrar yaptığım adamla tekrar yapabilirim. Neden olmasın ki şöyle bir şey? Tabii ben siklet düşmek istemiyorum. Çünkü bu siklete çıkabilmek için çok emek sarf ettim. Yani şöyle ikimiz de iyi, iyi anlaşan iki arkadaşız ama isterse tabii ki neden olmasın? Ya kilo düşeriz ya kilo çıkarız yani. Neden olmasın yani?
Önümüzdeki zamanlar ne göstereceğini bilmez.
Aynen öyle. Bir de şuna değineceğim ben. Sosyal medyada işte Instagram Reels'larında falan tıklanma rekorları kıran videolar var. Onların adlarına falan yani şöyle söyleyeyim. Kötü yorumlar yazıyorlar ki zaten haklılar. Ben bu kafadayım zaten. Adam çıkıyor bir maçta. Bir maçta bir kemer alıyor. İkinci maçta iki kemer alıyor. Bunların hepsi de pazarcı kemerleri. Öyle gidip de çiğ köfteci dövmeye benzemiyor bu işler. Efendi olun, akıllı olun yani. Zeki, çeviklik ve ahlaklık.
Evet.
Bunların hepsi önemli.
Katıldığın için çok teşekkür ederim. Yani burada birçok kişi seni görmek istiyordu.
Ben de teşekkür ederim.
Niye görmek istiyordu? Hani tanımayanlar için söyleyeyim. Her podcast'te Bünyamin lafı geçiyor. Hani Bünyamin maçını merak ediyoruz. Bünyamin maçını merak ediyoruz. Rakibin belli olmasa da Bünyamin maçını merak ediyoruz. Çünkü senin o kafeste ne yapacağın her zaman bir sürpriz bizim için. Güzel bir estetik bir dövüş bizim için. Çünkü gerçekten o amatör ruhu oraya katıyorsun ve gerçekten ciddi güzel maçlar izletiyorsun bize. O yüzden hani katılmanı çok sevindim. İyi ki geldin. İyi ki güzel muhabbet ettik.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
yirmi dört Ocak Vendetta gecesinde görüşmek üzere. Eğer arkadaşlarınızı yeni videolarda vesaire podcastlerde görmek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.